Muhammed Ali. Ya ben bunu çok düşündüm de eee, çok bulamadım ama şöyle olabilir. Biz gerçek silahla atış yapmıyoruz. Lazerli silahla atış yapıyoruz. Yani çok tehlikesi olmayan bir branş ve spor şu an için. Eee, eskiden öyle atıldığı için şu an yanlış bilinen e, bir bilgi. O kadar çok fazla ki eee, ve şu anda galiba çok enteresan insanlar kazanama, kazanamadıkları eee, başarıları unutamazlar ama benim unutamadığım böyle çok iki tane büyük yenilgim var. Eee, onlar çok içimi acıtır. <laughs> Yani çok büyük dersler çıkardığım, belki de beni başarıya götürecek en kilit yarışmalar diye düşünüyorum. Ya çok biraz genel olacaktı. Yani şarkı söylemeyi <laughs> seviyorum ama şarkı söylemek olabilir. Ya yarışlarda çok dikkatliyimdir. Bile bile yani diyorum ki şimdi bak burası kayacak. Düşme, basıp düştüm herhalde. Odur yani. Komikti böyle. Harun da başımda şey yapıyor. Kalk kalk hadi kalk. <laughs> Devam et yarış köşede. Çok komik. Ya çok güzel filmler var. Ama beni en çok etkileyen e, Forrest Gump. Barcelona. Ya. Aa, çok zor. Ama herhalde ben bunu böyle bir yarışma olursa e, e, eşime ve anneme söylemiştim mutlaka bunu söyleyin de İskender. <laughs> Yok, öyle şeylere inanmıyorum. Öyle şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir eksikliğinde veya yapılmadığında başarısızlığa inanç çok yüksek oluyor. O yüzden hiç hayatım boyunca da olmadı. Açık ara herkesin söyleyeceği tek bir e, madalya olur. Olimpiyat altın madalyası.